Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün nasıl hissettiğimizi karşımızdakine söyleyeceğiz. Hadi bakalım ve bunu İngilizce cümlelerle söyleyeceğiz. Mesela pozitif hissediyorsunuz. Çok harika hissediyorsunuz. Onunla ilgili bazı cümleler öğreneceğiz ve negatif hissediyorsunuz. Onunla ilgili başka cümleler öğreneceğiz ya da ortada bir yerdesiniz. Mesela ne çok negatif ne çok pozitifsiniz. Hadi bakalım. Şimdi pozitif durumumuzu anlatacağız. Mesela biri size soruyor. How are you doing? How are you doing? Nasıl hissediyorsun? Keeping myself busy. Geçinip gidiyoruz. Çok güzel, her şey çok güzel ve meşgulüm bu aralar. Yani pozitif bir meşgullük bu. Keeping myself busy. Yani ben çok meşgulüm ama bu durumdan çok mutluyum. How are you doing? Keeping myself busy. Bir sonraki, keeping out of trouble. Trouble sorun demek oluyor. Sorun. Out of trouble. Sorundan uzakta. Keeping out of trouble. Sorunlardan uzaktayım. Yine soruyor karşınızdaki. How are you? Keeping out of trouble. Keeping out of trouble. Çok iyiyim ve hiçbir sorunum yok. Ve bir sonraki de eş anlamlı. Been keeping out of trouble. Been keeping out of trouble. Hiçbir sorun yok ve ben çok mutluyum. Ve sonuncusu, been keeping my nose clean. Been keeping my nose clean. Nose burun demek oluyor. Clean temiz demek. Burnum temiz. Burnum temiz. <laughs> Ne demek oluyor bu? Yani hiçbir soruna bulaşmadım. Hiçbir probleme bulaşmadım ben. Been keeping my nose clean. Been keeping my nose clean. Hiçbir sorun yok. Benim hiçbir problemim yok ve her şey çok iyi gidiyor. How are you doing? Been keeping my nose clean.
Neutral feelings. Ne çok iyi hissediyoruz ne de çok kötü. Ortada bir durumdayız. Mesela arkadaşınız size soruyor. How is it going? Nasıl gidiyor? How is it going? Getting by. Bu sizin cevabınız. Getting by. Geçinip gidiyoruz. Geçinip gidiyoruz. Getting by. Ne çok mutluyum ne de çok üzgün. Fair to middling. Fair to middling. Middling orta bir durum oluyor. Mesela eğer eh işte demek istiyorsanız fair to middling diyebilirsiniz. Mesela soruyor arkadaşınız, how is it going? Fair to middling. Fair to middling. Eh işte, fena değil. So so eş anlamlı. Fena değil. Eh işte. Plugging along. How are you doing? Arkadaşınız soruyor. Nasılsın? Plugging along. Yuvarlanıp gidiyoruz. Plugging along. Yuvarlanıp gidiyoruz. Ya da same as always. Her zamanki gibiyim. Same as always. Her zamanki gibiyim. Ve sonuncusu could be better. Bundan daha iyi olabilir ama yine de mutluyum. Could be better. Bundan daha iyi olabilir ama yine de mutluyum. How is it going? Şimdi de çok kötü bir halde olduğumuzu anlatmak istiyoruz İngilizce'de. Mesela yine soruyorlar. How is it going? Nasıl gidiyor? Not so good. Çok iyi değil. Not so good. Çok iyi değil. Ya da not so great. Harika değil tabii ki de. Not so great. Hiçbir şey harika değil. Beklediğim gibi değil. I've seen better days. Better days. İyi günler. Better days. I've seen better days. Daha iyi günlerim olmuştur. Yani şimdi çok iyi değil. Ben daha mutluydum geçmişte. I've seen better days. Daha iyi günlerim olmuştu. Şimdi çok fenayım.
I've been under the weather. Under the weather. Depresyonda olmak. Under the weather. I've been under the weather. Ben depresyondayım. Hiç mutlu değilim. Ya da crummy. Çok kötü. Crummy. Çok fena, çok kötüyüm. Şimdi ben size sorayım. How have you been feeling? Tell me.